Merhaba, ben Emrah Gazi Candan. Evodice'ın kurucu ortaklarından biriyim ve aynı zamanda da pazarlama süreçlerinden sorumluyum. En azı beş yıl deneyimli olmak üzere interdisipliner yedi kişilik bir core ekibimiz bulunmaktadır. Evodice ekibi olarak yaptığım, yaptığımız şey, kutu oyun dünyasının özgün geleneklerini ve klasik oyuncu alışkanlıklarını koruyarak sektörün global dijitalleşme trendlerini yakalamasını sağlamak ve bu bağlamda oyuncuların oyun deneyimlerini arttırmaktır. Evodice, altı yüz altı dijital ekrandan oluşan ve bir mobil uygulama aracılığıyla programlanabilen küp şeklinde interaktif ve dijital bir cihazdır. Üzerinde çok basitten çok karmaşığa kadar her türlü algoritmanın basitçe oluşturulabilmesine ve oyun tasarımında kullanılabilmesine imkan verir. Evodice, her bir oyun üzerinde spesifik olarak programlanabilmesiyle kutu oyun firmalarına ve oyun tasarımcılarına, piyasadaki oyunlara çok basit şekilde entegre olabilmesiyle de kutu oyun oyuncularına hitap etmektedir. Bu bağlamda Kasım ayı sonunda çıkacak olan ilk ticarileşebilir ürünümüz de kutu oyun firmalarına toptan satış ve Mayıs ayında piyasaya çıkacak olan yeni versiyonumuz ile birlikte de fon, kitle fonlama başta olmak üzere online ve offline perakende satış kanallarından son kullanıcılara perakende satış yapmayı planlamaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.